Merhaba sevgili dostlar, ben Hasan Can, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türk Telekom'un yeni çıkartmış olduğu sahur kampanyasını bugün sizlerle beraber inceleyeceğiz. Bu videoda kampanya tanıtmak için sizlere eşlik edeceğim. Videoya başlamadan önce videoyu aşağıdan beğenip kanalıma abone olup videoya da yorum yaparsanız çok çok mutlu olurum arkadaşlar. Hazırsanız geçelim. Desteklerinizi bekliyorum. Hepinizin Ramazan ayı mübarek olsun. Şimdiden videoya geçelim arkadaşlar. 1 Mart ve 29 Mart tarihleri arasında bu kampanya başlıyor arkadaşlar. Yani şu anda yararlanabiliyoruz. Bu sayfaya girerek bunu detaylı bir şekilde okuyabilirsiniz. Burada her şey yazıyor. Saatlerine kadar. Hatta şöyle Google'a geldiğiniz zaman zaten buraya yazdığınızda nasıl katılabileceğinizi yazıyor. Buradan okuyalım. Türk Telekom uygulamasında bana özel alanında, internet paketleri alanında veya sahur 2000, burada biz SMS olarak yararlanacağız. SMS olarak nasıl yararlanabileceğimizi söyleyeceğiz. Kampanya sadece sahur vakitlerinde geçerli. Yani 12 ile 6 arasında geçerli arkadaşlar. Bu vakitlerde kullanabiliyorsunuz. 10 GB'ınız oluyor. 55 55'e SMS olarak sahur 2025 büyük harflerle yazarak gönderiyorsunuz arkadaşlar. Büyük harflerle yazacaksınız arkadaşlar. 55 55'e SMS olarak sahur 2025 yazıp gönderiyorsunuz. Ondan sonra zaten sizlere mesaj gelecektir. Ben şu anda internet paketim şu an bayağıdır Türk Telekom'dan şöyle göstermeye çalışacağım, bir dakika. Evet, şöyle ben göstermiştim arkadaşlar. Maalesef benim hattım bayağıdır kullanmadığım için çok kampanya gelmiyordu. Ben de kullanmadığım için kapanmış hattım, o yüzden şu anda faydalanamıyorum. Ben az önce yapmıştım, sizlerle beraber görebilirsiniz. Böyle bir mesaj geldi. Hattım aramalara kapandığı için şu anda yararlanamıyorum. Yani aktifseniz sizler yararlanabileceksiniz. Veya bunun başka şeyleri olur mu bilmiyorum. Eğer bu bana bir mesaj daha gelmişti. 200 bir şey yazarak yine 250 TL yükleme ve üzeri yaparsanız arkadaşlar oradan da yararlanabiliyorsunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu videoyu sizlere eşlik etmeye çalıştım. İnşallah 10 GB internet paketini alırsınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.